Dostlarım herkese merhabalar. Bugün sahil yolundan Karaköy'e gidiyoruz. Karaköy'e gitmemizin sebebi P10 led tabela için, kayan yazı led tabela için malzeme alacağız. Güzel bir tabela toplayacağız. 96 santime 48 santim çift taraflı P10 kırmızı panel. Bütün yapım aşamalarını detaylı bir şekilde anlatacağız. Evet dostlarım, malzemeyi aldık. Ne aldık? Şöyle 4 tane dirsek aldık. Bir tane bir erkek bir dişi USB kablo aldık. Bir tane sürücü kartı aldık. Bağlantı aparatları. 2 adet trafo ve kasasını bu şekilde aldık. Şimdi toplayalım bunları. Bir kolide 20 tane P10 vardı. Bana 18 tane lazım. Bozmayalım dedik koliyi. Koli aldık. Bağlantı kablolarımız kırmızılar artı, siyahlar eksi. Yine burada data veri kablolarımız var. Panelleri birbirine bağlamak için kablolarımız da yine burada. Burada da vidalarımız var içinde. P10 panellerimizin arka yüzünde bir yukarı ok var, bir de sağ tarafa doğru ok var. Görmüş olduğunuz gibi yukarı olan ok, sağ tarafa doğru olan ok. O yüzden bunu dizdiğimiz zaman bu okları takip ederek dizeceğiz. Evet, ok sağa bakacak, diğer ok yukarı bakacak. Oklar yukarı, sağa. Evet, 32, 64, 96 santim oldu. Yine yukarıdan aşağıya 3 panel. Ok işaretlerini yine takip ediyoruz karıştırmadan. Evet. Panelleri birbirine tutturmak için artılar var. Plastik. Bunları da bu şekilde koyalım. Ufak demirler var. Ben bunlardan da kullanıyorum. Daha sağlam olacak. Bağlantı vidaları.
P10 panellerin birbirine veri akışını sağlamak için yine bu data kablolarını kullanıyoruz. Bu şekilde soketleri var zaten. Basit bir şekilde takıyoruz. Siyah kablolarımızı eksileri birbirine atlamak için kullanacağız. Birinin üzerinde VCC yazıyor, diğerinin üzerinde GND yazıyor. GND yazanlarımızın hepsi eksi. Bu tabelanın GND ucundan, yani eksi ucundan diğer tabelanın eksi ucuna şu şekilde atlamasını yapalım. Yine buradan çıkalım. Diğer uca eksi yapalım. Bunları yanlış bağlarsak tabelamız çalışmayacak. Artı ledlere zarar vermiş olacak. Ya da kabloların aşırı ısınıp yanmasına sebep olacak. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Üstteki P10'dan alttaki P10'a eksiği getiriyorum. Her ihtimale karşı yine buradan da bu tarafa getiriyorum eksiği. Buradan eksiği orta panele verdim. Bu sırayı da tamamlamış oldum. Şu üsttekinden de en alttaki sıraya verip bu eksileri de tamamlamış olacağız. Şu an bütün eksilerimizi atlamış olduk. En son güçlendirme yapacağım eksilerde ve artılarda. Şimdi kırmızı kablolarla da artıları dolaşalım. VCC yazan kısımlar artı dedik.
Evet, bütün artılarımızı da şu anda dolaşmış olduk. Evet dostlarım, şimdi bir deneme yapmam lazım. Tersi düzü neresi diye. Elimde bir 4 sıra bir kart var. Yani üst üste 4 tane daha bağlayabileceğim bir kart var. O yüzden ben 3 tanesini, biz 3 sıra yaptığımız için 3 sırasını kullanacağız. Yine kartımıza da 5 volt vermek için kırmızı ve siyah, yani artı ve eksi kablolarımızı bağlayalım. Ve GND ucu, eksi ucumuz. Verelim. Trafomuzdan artı aldım. Bir de eksi alalım. Şuradan besleyelim. Trafomuza 220 volt vereceğim şimdi. Evet, şöyle. Evet, şu anda tabelamız çalışıyor. İçine bir yazı yazıp deneyelim, sonra devam edelim. USB'ye de bir deneme yazısı yükledik. USB'ye yapmış olduğumuz program nasıl hazırlanır? Bunun da videosunu yapmıştım daha önce yine. Onun da linkini bırakırım alta. Oradan izleyebilirsiniz. Şu anda sürümünü yazıyor ve OK diyor. Tamam diyor. USB'yi çıkartabiliriz. Tamam dediği anda. Evet, şu anda deneme yazdık. Tabelamız bu şekilde duracak. Düz olması için ters çevireceğim. Köşemiz bu olacak. Sol köşe. Sol üst köşe diyeceğiz buraya. Sol üst köşe. Panonun diğer tarafında hazırlayalım. Daha sonra toplayalım.
Evet, tabelamızın bu yüzü tamamdır. Silikonlarımız da dondu. Şöyle yapacağız herhalde. Bir deneyelim bakalım. Evet. Doğru yön bu taraf. Şimdi beslemeyle de desteklediğimiz zaman daha canlı yanacak. Şu an besleme takmadık. Evet, bağlantı şeklimiz göründü mü? Alan kısıtlı. Kusura bakmayın. Bu tabelayı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi diğer tabelaya ekledim.
Evet dostlarım, sürücü kartımızı buraya sabitledik. USB, erkek USB ve ucunda dişi USB var. Onu da tabelamızın şu köşesinden delik delerek çıkardım. Bütün bağlantılarımız hazır. İkinci bölme, yani ön yüzünde yine görmüş olduğunuz gibi bu data veri kablolarıyla atlamalarını yaptık. Ön yüzümüze silikon çekmiştik. O dondu. Şimdi diğer yüzümüze de silikon çekerek paneli kapatacağız. Fakat kapatmadan önce yine adaptörleri içine koymuyorum ben, trafoları hiçbir zaman. Çünkü trafolar çabuk bozulan malzemeler ve bozulduğunda tabelayı sökmeniz gerekiyor. Tekrar aşağıya indirmeniz gerekiyor. Bir ton iş. Ön panelleri besleyecek bir trafo koyacağız. 5 volt 50 amper. O yüzden 0.75 kabloyu şuradan ortadan beslesem yetecek. Bir de diğer panele çekiyorum. Onu da şöyle göstereyim. Bir 0.75 oraya çektim. Bir tane de buraya çektim. Bunu da ortadan besleyeceğiz. Bunu da ortadan besleyeceğiz. Zaten kablo dengelerini ayarlamıştık fazla fazla. Evet. Çizgili olan kısım artı olsun. Evet. Diğer tarafı da bağlayalım. Evet dostlarım, şimdi enerji veriyorum. Evet. Ön yüzümüz hazır.
Arka yüzümüz de hazır ama yazı oturmamış. Onu şimdi programda ayarlayacağım. Evet. Şöyle iki tane askı aparatlarını da taktım. Yerine astığımızda daha güzel duracak tabi. Bir de bunu programlamamız lazım. Programlamayı dediğim gibi programlama videosu yapmıştım. Linkini bırakıyorum aşağıya. Oradan detaylı bir şekilde merak eden arkadaşlar bakabilir.